Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 3. videomuzu çekiyoruz. 3. bu arada.
Sadece yeşil challenge yapacağız videoda.
Sadece yeşil silah challenge yapacağız.
Can eşyası olarak da sadece yeşil şeyler var. Yani trambolin falan da yok.
Evet, yani bir trambolin yok, zırhlı duvar var ama çünkü o bir yeşil.
Evet.
Dur.
Yani rengi yeşil olmayan hiçbir şey yok. Ne olursa olsun.
Önce buraya atlayalım. Spider-Man silahı da yok maalesef ki.
Mistik aldım ben. Şimdi sığınağa gidiyoruz.
Evet, bu arada yorumlara adınızı yazmayı unutmayınız.
Evet, yazanlarla iki kişi yazarsa ekiple, bir kişi yazarsa üçlü falan oynarız. Hatta canlı yayında arena falan kasabiliriz adını yazanlarla.
Arana kasarız, şey yaparız, turnuvalara katılırız falan.
Evet, canlı yayında turnuvaya katılacağız adını yazanlarla. Atsana kendine geçemeyeceğim. Evet.
Garanti yetişirim. Ya sadece yeşil silah buldum bir tane de.
Güzel mi?
Bak şurada görüyor musun?
Görüyorum.
Sağ benden önce almasınlar.
Yok yok, adam hazır. Adam gelmiş ya. Bu pompalı mı?
Oo!
Kanka sonunda adam var. Koş koş koş. Geldir. Aldım.
Ne aldın? Adam full duruyor.
Ve ilk killimizi aldık.
Korktum.
Kanka ileride bir tane daha var. Koş koş koş, onu da aldık. Güzel kill de aldık. Kanka bassana canım.
Basayım değil mi?
Ölmedi. Oğlum 96 kişi kaldı.
Şey yapayım ya.
Ölen 4 adamın ikisini biz öldürdük zaten.
Direkt buradan alacağım, medkitine gerek yok.
Güzel. Evet.
Mermi sıkıntısı var. Her zamanki gibi.
Mermi dışında durumumuz iyi ama. Şu anda sniper'ımızı bulduk. Pompalımızı bulduk. MK7'mizi bulduk. Bulmamız lazım. Solda cam var. Bak şunlardan kalkanımızı yüzleyebiliriz. Soldakiler. Heh.
Oo!
Çok iyi oldu.
Ama adam var.
Kanka. Mini bas. Mini bassana önce. Mini bas, mini bas.
Basıyorum.
Sonra şu şeyleri çatı koyarak al. Üstlerine çatı koy.
Yapmayacağım ben onları.
Evet. Üçüncü kilimiz de geldi. Maç win alırsak güzel olacak.
Efsane olur.
Can spreyi var. İçerideki şeyleri de alsana o şeyden. Kalkanı 70 olur. Elinin üstüne bir tek öyle çıkabiliriz zaten.
Zaten birazdan adam bize dalınca da biter ki o. Ben medkit yerine bunu tercih ederim. Bomba gri değil mi? Alamam.
Yok alamıyorsun bomba.
3 kilo aldık.
Evet.
Güzel gidiyoruz. Sağda bir tane adam var şimdi.
Bir adam daha var. Çok pusarak oynamak da istemiyorum.
Araba da var.
Sadece yeşil silah olunca
Şu araba gitsin, sonra bu eve dalabilirsin belki.
dalırsam ölme ihtimalim çok yüksek. Sadece yeşil silah challenge.
Soldan tarayana sniper atsana mı?
Önümde bak ne var.
Tekne var. Ah.
Nerede ki?
Ah. Oy, 86'yı vurduk. Tara tara.
Nerede ki adam?
Ve ilk killimizi aldık. Kanka diğeri de şurada.
Diğer adam burada mı?
Çok botlar geldi lan. Bot lobby'de miyiz lan? Çok iyi. Dal dal.
Benim de eğimim kötüleşmiştir.
Tabi orada arkadaşın ayarları farklı. Benim ayarlarıma alışamadı şu anda.
Hem de hiç.
Hala o daha yavaş oynuyor oyunu. Ben daha hızlı oynadığımdan alışamadım.
Sen bu ayarlarla nasıl oynuyorsun abi? Çok yavaş geliyor bana.
Burada şey var. Heh, teneke falan bunların hepsini alsana. Teneke de iyi şey veriyor. Şu. Fondip alabilirdin lan. Niye fondip al? Fondip ne renk?
Mavi.
Aa doğru. Oğlum pompalıyı almışsın. Bırak pompalıyı.
Niye?
Mavi.
Ha!
Ben de hiç fark etmedim de şimdi gözüme çarptı.
Arkadaşlar özür dilerim, unutuyoruz biz de bazen.
İnsan alışık oluyor tabii mavi silah görünce almaya. Güzel 5 kilimiz var. Şimdi oyuna yeni eklenen şimşek var şimdi üstümüzde de.
Evet, hemen üstümde fırtına var.
Düştüğü yeri yakıyor.
Ya tam da Spider-Man şeysinin oraya geldim be.
Şimşek olunca mı böyle oluyor oyun?
Evet, şimşek de yanıyor. Orman yangını 700.
Şimşek düştüğü yerler işte böyle. Bak şurada adam var, sniper alsın. Ah güzel bir deneme. Ah. Ah.
Aa, bu arada o vurulması lazımdı.
Kanka ağaç yaprağına geldi adam.
Ya hemen üstümde fırtına var.
Şimşek kafanın düşmez herhalde.
Ne ağaç yaprağı kardeşim, ağaç yap.
Kanka şuraya yıldırım düşüyor.
Oha!
Şarkı buraya yıldırım düşecek şimdi ve çat.
O adamı alırım ben. Arkadaşlık deneyeyim mi?
Alan kanka bot adam. Arkadaşlık yapmaz yani.
Deneyeyim.
Ama botlar yapmıyor ki, ban yeriz.
Eskiden olduğum yere yıldırım düştü.
Yıldırımlar insanların olduğu yerlere düşüyor.
Hayır, aslında tam tersi olur da. Bu Fortnite Unreal Engine.
Ay. Kanka şurada adam var. Ve evet, 95 ve <laughs> adamı kazmalayarak.
Çok rahattı.
Ez çerez bir kill alıyoruz. Şimdi alana gitmemiz lazım. Matın da çok iyi ha.
Hayır.
Kanka matın da çok iyi.
Ben bilmiyorum matımı. Henüz şu ana kadar build yapmaya gerek duymadım.
680 odunum var. Yok.
Hoş, fırtınadan kaçmam lazım.
Telif yiyeceğiz de radyoyu kapatalım. Ama işte.
Evet, nice. Hayır ya.
Oğlum yıldırım seni ghostluyor lan.
Harbi bu arada.
Aa, yanıyoruz. Götümüz yandı. Ne kadar çok ateş geldi. Kaç.
Bu yıldırımlar oyuna gelmemiş de iyiymiş.
Bu kadar abartı olmaması lazımmış yani.
Ya bana adamlar bana fokuslanıyor bildiğin ya. Daha doğrusu yıldırımlar bana fokuslanıyor.
Aynen. Tamam, 36 kişi kaldı. 6 kilimiz var. Güzel bir maç oldu.
Hem de bayağı güzel bir maç oldu.
Bir de win alabilirsek.
Hadi bakalım. Adam yok ki. Dur fight'e gideyim mi?
Hem 6
Neden bize bugün botlar geliyor böyle? Ben onu anlamadım.
Hadi oğlum işte videoda win alacağız lan. Bu arada şu yanındaki Bora arkadaşımız Rocket League videoları atacak. Bir de kendisi de Fortnite videoları atacak. Ben de bu akşam GTA 5'te Cayo Perico Heist'i yapacağım. Şu büyük denizaltı Kosatka'yı alınca açılan Cayo Perico Heist'i yapacağım bu akşam. Onun videosunu atacağım, setuplarını. Finalini de başka bir zaman atacağım. Finalini de muhtemelen yarın falan atacağım.
Ben bugün video atamayacağım. 12'den sonra. Çünkü yarın sınavım var. Ve sınava çalışacağım bayağı ve daha çok.
Bu akşam turnuvaya normalde girecektik ama 5'ten 8'e olunca
Burada da o kadar pro adamlar yok ki. Orada yeşil kadro mu var?
kanka tara tara ne kaydı mı? Helal. Oy oy.
Kardeşim niye ölmüyorsun ya?
Kanka bootcamp git hadi. Lan topukçu verin.
E tamam.
Kovalama bu arada. Havada yok edebilir.
Yok be, ne yok edecek?
Ben yok ediyorum oğlum adamlar havada.
Sen yok ediyorsun ama.
Pompalı al eline. Pompalı al eline. MK'lerin mermisini çal.
Ben adam bitti.
Çaldı.
Hayır ya.
Sadık çaldı olabilir bu arada.
Harbi çaldı mı be?
Evet. Bu lan. Kanka önce. Oh, 35 canımız kaldı.
O beni alamaz ki.
Oğlum ölüyorduk lan. Ve 7. kilimizi almış olduk.
7 kill. Nice.
Güzel.
Ya Spider-Man şeysi değil değil mi?
Ha. Abi loot'a bak ya.
Abi oha.
Ya vallahi normal oyunda böyle loot gelmiyor bize ya.
Gelmiyor kardeşim, bu ne?
Alamıyoruz bunları. MK'nin mermisini doldursana.
Doldurmuşum da.
Build yapmaya çok da fazla gerek duymadım. Şu ana kadar.
Şu anda hemen gittim geldim şimdi.
Oha, matıma bak.
Arkadaşlar matımız da çok iyi. Bu maç gerçekten win gelebilir ha.
Yani son adamlarda veririz belki.
Bir SMG bulursak sonunda iyi bir oynayan adam çıkarsa bile tarayarak öldürebiliriz. Ama kalkanımızı yüzleyemememiz çok zor.
Evet, yüzleyemeyerek oynanmıyor. Aa, tekli girdim, şuradaki kasayı açarsam.
Açamıyorum ki şekilde.
Nasıl?
İki kişi gerekiyor. Ona çok kişi
Niye ya? Zaten sığınakmış burası.
Sas. Pretty sas bro. Among Us.
Ya bu mavi mi bir bakayım mı?
Mavi kanka.
Ya of.
Aa, onu kullanamıyoruz ya. Trambolin en azından başka adamların bastığı trambolinleri kullanabiliyoruz ama başka adamların bastığı shield'ları kullanamıyoruz. Görev oldu. Ne oldu anlamadım.
Hayır ya, yine mi bu şey?
Roket keşif görevimiz başarısız oldu.
Yuh, tüh yazık, çok yazık.
Ama ne derler bilirsin.
Başarısız olmuş ya.
Bir roket kapısı kapanır, diğeri açılır.
Ne yapayım?
O kapı daha fazla teleskop parçasının olduğu büyük bir rokete açılır. Sen de gider o
Adam bildiğin bizi tehdit
Roket mi?
parçaları bana getirirsin.
ediyor.
Hem de hemen. Heyecanlanmış olmalısın.
Şu eventle ilgili bir şeyler dinliyoruz şu anda.
Şey ya. Arkadaşlar bu arada oyunda şu anda Mega'nın kolu var. Minnoş mekanın çok yakınındaki denizde. Bir de Minnoş mekanın yine oradaki halat, yani şu dağlardan da ötedeki dağlarda falan Küp Kraliçesi hala orada durmaya devam ediyor arkadaşlar.
Onu da teori videosunu. Şurada adam var burada. Orada arkamızda adam var. Şimdi azıcık uzak oynayalım. Bu kadar oynadık mı için güzel bir ilk 10'da bitirelim en azından.
15'teyiz değil mi şu anda?
Hı hı. Bu videoyu her türlü atarız da.
Ya üf. Abi
Oha ya.
hiç açmayacağım. Görmek istemiyorum.
Legendary ya. Şüş. Kanka aslında aç.
Hadi açayım mı be?
Sonra çatının içine koy silahları.
Medkit çıkar belki, nereden biliriz?
Aa pin çıktı. Aa yeşil bomba çıktı yeşil.
Ne yerine alacağım ki?
Ulan adam. Adam sana fight atacak.
Alman lazım onu. Adam gitti.
Anca kaçar zaten.
Adam kaçtı. Altını kırarlar sonra da direkt...
Yamuldum.
Yani kendi altını kırmış gibi oldun ama. <laughs> Ve evet ilk ona girdik. Yani güzel maç oldu. 7 kilimiz de var. Yine win alabilirsek zor ama.
Bence zor, botlar değil de şimdi en azından daha güzel oynayan adamlar kaldı.
Sniper atarsan ona. Bak şurada.
Hah be.
Aa! Bir saniye daha önce görsek adam sabit duruyordu ya. Arkanda adam mı?
O adamın pingi var.
O da bir aynasız adam bizi arkalamaya denedi.
Oha oha oha.
Oh be.
Ya yürü.
Arkadaşlar adam kötü oynuyor adam. Mini bas, mini bas.
Ne minisi?
Bir geldi bir an. Allah ekber. Kanka attı attı. Öleceksin lan. Oh. Abi adam o kadar iyi oynamıyordu ama bir taramaya başladı. Burada yanacak burası.
Sağlık olsun. Yanmaz.
Aa, adam çok iyi oynamıyordu ama bir taradı. Pusmuş oto şatkanla. <laughs> Canımızı görenler artırmış. Öyle pump'ı bıraktım.
Lan. Niye böyle oldu?
Oğlum mavi hayır o. Hı.
Şey, bunun yerine de bunu alacağım.
Otomatik pompalı mı oynayacaksın?
Otomatik oynayayım artık.
Son 8 kişi kaldı bizim dışımızda.
Ama işte Spider-Man şeyleri var.
O yüzden hayı almamız biraz zor olacak zaten aşağıda oynandı.
Fight atıyor zaten galiba.
Bir fight atıyor.
Şuraya alırsam güzel olabilir belki.
Sniper baksana oraya.
İşte o yüzden bak burayı aldım.
Bir headshot atarsan, bir kill alırsan öyle çok kâra geçeriz.
O şurayı kırdım ben.
Bir de cracklediğin adamların 3 tane bombam var, unutma.
Bu arada unutmuşum.
Adamlar görüyor bu arada seni, bayağı net görüyorlar yani. Oğlum bir anda laser yiyeceksin ha. Kesin bir anda laser yiyeceksin.
Bana doğru geliyor. Ama ben şimdiden pompalıyı alayım. Full build yapmaya başlayacağım çünkü ben. Çok nasıl desem böyle uzaktan oynamaya çalışıyorum. Adamların güzel silahları var.
Şurada mısın? Baksana. Bak zaten oğlum yeşil silahlarda zaten max loot'u oluyor ya.
Adam şurada. Bu arada haberin olsun. Gördüm.
Ve SMG falan bulabilirsek sadece iyi olabilir.
Ne?
SMG falan. Çünkü son alanda, küçücük alanda sniper bir işe yaramayacak. Sniper yerine bir SMG.
Evet.
Hay.
Hadi. Hadi. Aa! Abi adam sonradan gitti merminin önüne ya.
Bana geliyor.
Allah mı? Yok oğlum gelmiyor. Kanka göremiyorsun adamı. Kaçacağım mı kalacağım mı? Bir tık uzak oynayabilirsin buna. Adamın trambolini.
Çünkü Enderman en son haydaydı.
Aynen.
Belli ki güzel tarıyor ve adamlar ondan korkuyor.
Şimdi kanka bir mini bas. Sonra adama sniper bak. Ama çok sabit bakma. Güzel bomba.
Oo!
Oy! Aa, yapıştıramamışız lan. Onu yapıştırsaydık valla direkt klip alıyordum. Adam tekrar haya gitti. Oğlum nasıl ya?
Ve bu arada orada normalde olsa yememem lazım bu arada.
Evet o kadar yüksek değildi. Kanka yukarıda fight atıyorlar. Baksana altlarını kırabiliyor mu?
Ya bana geliyor arkadaşım. Adam hayı ya yine alıyor trambolinle ya.
Bak altlarını kırabiliyor mu hayın? Yok tamam denemedi. Soldan sen masum masum olana git çünkü senin can sıkıntın da var.
Soldan masum masum alana gideceğim de şey yok ki bende.
Şurada git. Kapat üstüne. SMG var.
SMG var, yemin ediyorum SMG.
O can spreyi de var.
Nerede? Oh.
Aa.
Galiba bir tık hayatım kurtuldu.
Kanka bas can spreyini. Bence sonra bombaları bırak. Zaten küçük alanda bomba atarsan kendin de etkilenirsin.
Harbi. Onun yerine bunu alayım.
Aynen böyle yap bence. Ben olsam böyle oynarım. Çok sabit bakıyor.
Sniper yer bu arada. Başka sorunu baksa direkt sniper yer.
Tabii oğlum adam. Duruyor. Ve gitti. Soldan gitsene. O adama çok bulaşma. Çok hayda çünkü. Sıkıntı yaratır.
Şu altını kırsam aslında.
Tamam tamam koş koş koş. Helal. 20'yi vurduk. Güzel. Nice. Adamla 20 vurduk. Adam hiç vuramadı. Kârdayız. Adamın canı hala daha çok güzel.
Rebuild lazım.
Kanka adam aşağı indi.
Ya.
Yürü yürü. Şu telin arkasına geç. Şu tuğlanın arkasından geç. Başka adam da geliyor. Alana git kanka.
Kaç kişi var oğlum?
3 kişi kaldı. Alana git, alana git. Safe oyna. Kanka arkanı kapat. Adam sana kıracak oradan bir anda. Bak şu, diğer adam da şurada. Boks at, boks at, boks at. Ama metalle at ya da taşla. Yakarlar yoksa.
Kanka metalle boks atsana ya da taşla. Aa, adam bakıyor. Metal ya da taşla boks at. Bir adam daha var yerini bilmediğim lütfen. Nasıl? Adam diğer çadırda. Kanka metal ve...
Şunu kırsam aslında.
Oğlum bu işte metal ya da taşa geç.
Kırsam adam hasar yer mi diye düşündüm de.
Ama üstünden adam var ona göre. 20 vurduk.
Oha, adam drop alıyor.
Kanka bir 3 kişi kalsın kaç tamam mı? Kanka geri git, geri git. Bak şimdi burada 3 tane adam var. Birisi birini öldürecek, 2 kişi olacaklar. Ya, böyle olacak. Adam geliyor. Ve
Hayır ya. Abi ama bak şimdi loot'a bak şimdi. Bir dakika. Şimdi bu loot'a bak. Bir de bizim yeşil loot'a bak.
arkadaşlar bu yeşil silah challenge bu kadar olsun. Dördüncü olabildik yani daha iyisi yapılamaz zaten. Bu adamla fight atsak ne yapacağız? Adamın loot'a bakın.
Mor pompalısı var. Benim yeşil var zaten.
Yani hiçbir şey yapamazdık. O yüzden video bu kadar olsun.
Görüşmek üzere.
Evet, bay bay.